Dilenci az önce gözlerini çamurla ovuşturur. Bir sonraki anda arabanın bagajındaki bombayı görür. İki kadının arabaya binmesini durdurur ve onlara az önce olanı açıklar. Fakat kadınlar onu akıl hastası bir dilenci sanır ve polisi aramaya hazırlanır. Tam o sırada bombanın patlamasına sadece 6 saniye kalır. Çaresizlik içinde dilenci onları yere doğru zorla yatırır. Bir sonraki saniye araba havaya uçar. Dilenci onları başarıyla kurtarır. Kadın dilencinin özel yeteneğini fark edince ondan hasta babasını kurtarması için eve gelmesini rica eder. İyi kalpli dilenci kabul eder. Bu sırada kadının kardeşi babasına yemek yemesi için bir kase lapayla gelir. Dilenci bunu görünce onu iter çünkü bu lapanın içinde bir gariplik vardır. Eğer hasta bunu yerse bir saatten fazla yaşayamaz. Kadının kardeşi öfkeyle dilenciye hakaret eder. Onun sorun çıkarmaya çalıştığını düşünür. Fakat dilenci lapanın içinden kara duman saçan bir çamur topu bulur. Tehlike işte oradadır. Ama kimse ona inanmaz. Çünkü bu aslında anneyle oğlunun planıdır. Tüm aile mal varlığını kendilerine almak isterler. Fakat dilenci onların planlarının başarılı olmasına izin vermez. Kalabalığın hakaretleri arasında çantasından küflü bir şeftali çıkarır. Hastanın bunu yemesi halinde iyileşeceğini söyler. Kadın tek kelime etmeden dilenciye inanmayı seçer. Şeftaliden küçük bir parça kesip babasına yedirir. Aniden babasının bedeni şiddetle kasılmaya başlar. Anne ve oğul dilenciyi suçlamak için bir bahane bulur. Onu dışarı sürükleyip köpeklere yem etmeye karar verirler. Ama tam o anda hasta gözlerini açar. Dilencinin onu kurtardığını anlayınca kızını ona vermeye karar verir ve içinde 60 milyon dolar olan siyah bir kart hediye eder. Fakat dilenci adamı değil, sadece parayı ister. Çünkü aceleyle hastaneye gidip kız kardeşinin ameliyat parasını ödemek zorundadır. Hastaneye vardığında kadın sanki her şeyi planlamış gibi orada belirir. Ardından hemşire gelip onlara ameliyatın iptal edildiğini söyler. Dilenci nedenini sormak üzereyken bir sonraki anda anneyle oğul ortaya çıkar.